Selam dostlar. Bildiğiniz gibi Görkem kardeşimiz de benimle beraber oynamaya başladı. Görkem etrafta ev buldu. Tabi aldığımız, topladığımız malzemelerle de satchel yaptık. Görkem buraya gireriz abi dedi. Ufak bir şey dedi.
Yani 4 yani 4x4 bir de şurada ufak bir şey var. Gelsene bak abi. Adamlar buraya ikinci kat yapmışlar. Ama açık yani.
Bu ne ya?
Herhalde bunlar birinci katı kapı falan bir şey koymamışlar. Şifreyi de kapatmamışlar.
Burada bir şey var mı? Ama girdik mi çıkamayız değil mi?
Yok çıkarız abi, niye çıkamıyorum ya.
<laughs> Adam girdi ya. Bir şey var mı burada?
Vallahi bir şeyler var. Aha sülfür mülfür var lan.
Oğlum çıkamıyorum lan.
Ha, CTRL basıp zıpla abi.
Vallahi çıktım. Bu ne yapmışlar buraya böyle?
Ha?
Oğlum burada eritilmemiş var işte, ne güzel.
Aynen aynen. Onu diyorum ben de. Ne yapmış bu adamlar onu çözemedim yani. Neymiş? Rebel Google dayı bir adam yapmış. Kuzu Emre.
Kuzu Emre.
Rebel Google dayı. Az önce online da bunlar.
Metal levha bir şey veriyor muydu geri dönüşümde?
Yüksek kaliteli metal veriyor abi.
Öyle mi? O zaman affetmeyelim bunu.
Aynen.
Ben şu çikolataları yiyeyim. Bak sen az önce vurdun kafama okla.
Burada su varmış. Gerek yok, bizim evin orada su zaten. Sen aldın herhalde direkt şeyleri. Varıyor.
Barut var. Deri kalsın. Kumaşa gerek yok. Oğlum burada var işte bir sürü şey. Şunları alsana.
Al abi. Bir de buranın aşağı katı var. Acaba orası dolu mu yani?
Aslı yer orası mı diyorsun?
Olabilir yani. Bu adamlar çünkü hani niye böyle bir şey saçma bir şey yapmışlar onu çözemedim yani.
Herifler birden serverdan falan mı çıktılar acaba? Olabilir mi?
Vallahi olabilir. Az önce onlardı bu adamlar. O Google'da yazan.
Yalnız harbiden herifler şifreyi kilit şey yapmamışlar.
Bence koymuşlar, şifreyi kapatmamışlar. Şifreyi değiştirelim. Ya da al al.
Şifre.
Ben şifreyi kilit aldım şimdi evet. <laughs> Ya da dur koyalım da şifreyi değiştirelim.
Koy koy şifreyi değiştir abi sen. Ben de şu
Ha building yok ya, koyamıyorum. Yani şuraya girelim abi o zaman, hadi gel.
ama kilidi aldın değil mi?
Yani <laughs> kapıyı.
Versene bir ben Görkem ver bir ben arkadaşlara da göstereyim orayı. Hani bu lig var gerçekten diye.
Ha tamam.
Gerçekten bu lig var beyler, görüyorsunuz. Tamamdır. Ayı ayı ayı. Ok yayla öldür abi.
Nerede? Ana.
Oğlum neredeydin herif? <laughs> Ayıya gitti direkt.
Ayıya gitmeden öldüreceksin. Çıkacakmış gibi.
Çıkamaz o ya, nereye çıkıyor?
Zıplayacak zıplayacak Alistar şekli. Hadi Görkem, öldürebilirsin ayıyı.
Allah ne verdiyse tarayacağım ya.
Taramak yok, taramak yok, ses çıkartma. <clears throat> Var bir
Okla tarayacağım abi.
gecenin bir yarısı zaten. <laughs> Aynen oku hızlı bir şekilde kullanıyorsun. Tamam, bıraktı, çıldırdı. Tamam.
Tamam, çıldırdı, gel şurayı patlatsan ben oklarımı toplayacağım abi.
5 seçilimizde. Gerçi
Ayı şu an breakdance yapıyor.
direkt kapıya atıyorum abicim.
Aynen abi, at kafayı gitsin. 4 tane istedi kafayı sanırım. Evet, ilk patlamaları yediğimiz hayırlı olsun.
Evet. Yalnız son bir tane koymayı unuttum ya. Hepsi patladı. Patlamıyor.
Bir tanesi patla. Ben yanaşmam Seçil'e, ben ölüyorum.
<laughs> Senin satchel'a karşı alerjim var.
Yani
Patlayıcı maddelere karşı. Ben de ölmek istemiyorum şahsen.
o yüzden yanaşmıyorum. Gece oluyor ya.
Vurdu bana.
Öldüm ya.
Sen nasıl öldün lan?
<laughs>
Şaka mı yapıyorsun?
Neyse oraya yatak attıydım, ben geliyorum abi. Abi benim bu Seçil'e karşı bir alerjim var sanırım.
Oğlum şaka mısın sen, beni burada bıraktın tek başıma şimdi?
Dur yatak attıydım abi, ben geliyorum oraya. Gelirken yatak attım ya azıcık öteye.
Aynen aynen. Zaten ufak bir tane şey yaptık da dediğin gibi. Bu ne oğlum? Güçlendirilmiş pencere parmaklıkları. İyi, bu tamam. Oğlum bir an herifler uyandı sandım ha. Yemin ediyorum paranoya bağladım şu an Görkem.
Öldür abi adamları. Adam mı var içeride?
Ne bileyim ya. Tırstım biraz. Şu yatakta do süre bitmiştir zaten. Adamlar full set zaten. Şuraya bak, nasıl burası full. Burayı toplamamız lazım hızlıca Görkem. Coş coş. Uyan şu yatakta.
Abi evi bulamıyorum bir <laughs> saniye.
O kadar uzakta yatak atan sendin.
Aynen.
Şimdi abi buradan ne alacağım? Eritilmiş yüksek kaliteliler var. Onları aldım. Şu chest'te eritilmiş yok erit.
Bir saniye harita yapacağım, hemen geliyorum.
Tamam.
Çıldırıyorum ya. Abi bu seçilim bana karşı ciddi bir şey var ya. Hani normal değil yani.
Taşı alırız. Bandajı alırız sonra ya.
Taş, taş, taş önemli. Oğlum 26 tane de yüksek kaliteli var erimiş.
Adam var mı abi?
Adamlar yatıyor şu an hala. Da bunların yatakları yok. Yatakları yukarıda mıydı yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum?
Vallahi bilmiyorum abi.
Sen gelsene abi şuraya hadi ya.
Hatırlamıyorum.
Ben şaka yapıyorsun sandım.
Gelmiyor ki.
Seçil öldün diye, biliyor musun?
Öldüm. <laughs> Gerçekten öldüm. Ha, o kadar uzağa nasıl vurdu onu bilmiyorum ya.
Ya bana da vurdu. %20 falan vurdu da. Senin hani <laughs> ölmen bilgin sanki bilerek ölüyormuşsun gibi.
Ha ya keşke bilerek ölsem abi.
Oğlum bunlar kullanmış silahları falan ya. Yani sağa sola sıkmış, bir şeyler yapmış bunlar. Baksana. Bunlarda zırh da var sağlam. Bak şu ayakkabıyı alırım. Deri ayakkabım var ya. Pek bir şey fark etmiyormuş yalnız. Görkem gel şuraya. Oğlum inşaat engeli nerede buranın?
Abi bilmiyorum da evin dışına çıkıp bir meşale yakabilir misin?
Meşalem yok. Tabii herifin üstüne bakayım. Heh, gaz şeyi var. <laughs> Bunun için ne lazımdı? Heh, bunu üstüme giyecektim değil mi? Yanıyor mu lan şu an, kafam görünmüyor ki. <laughs> Yalnız şu an çok karanlık oldu. Bir saniye. Bakıyorum. Yok, herhangi bir şey yok. Videoyu durdurayım burada, bekleyeyim ben seni. Çünkü hiçbir şey görünmüyor.
Tamam abi. Onlar çıksın abi.
Evet beyler. Görkem geldi. Kamp ateşinde uyanıp şu an hala hava karanlık. Ben biraz etraftaki malzemeleri aldım. Yani testlerdeki.
Sen adamların üstünü gösterdin mi abi?
Hemen bakıyorum. Bu silahlar falan var. Zırh varmış bayağı. Zaten Görkem sen de zırh <laughs> istiyordun. Yani set olarak. Bir tek ben giymiştim üstüme. Bunun üstünde ne varmış? Ha, şu odun odun.
Ben topladım komple ama.
Tamam abi tamam, sıkıntı yok.
Gerek.
Zaten iyi şeyler çıktı yani. O 3-4 seçili değecek şeyler çıktı.
Aynen. AK var.
Kumaş mumaş.
<clears throat> AK'yi gösterdin mi abi?
AK'yi görmedim ben ya. Nerede?
Bunun üstüne itemlerim bak.
Ha, bunun üstündeymiş. AK benim silahım. AK mermisini almıştım gerçi ben galiba videodayken.
Nereden sen de abi? Benim hepsi benim.
<laughs> Oğlum AK'ci benim ya. Pompik yapmış oğlum adamlar.
Ben topluyorum abi buraları.
Topla topla. Şu tavuk eti yerine silah alırım ben ya. <coughs> Pardon. Vallahi burada her şeyi almamız lazım. Silah bırakmayalım heriflere.
Aynen. Sadece ipliğimiz bayağı var. Ona gerek yok abi.
Vallahi envanterin dolana kadar hani sonradan şey yaparsın. Eşitlersin hani, baktım buna gerek yok evde var diye hatırlıyorsun.
Şu var evde.
Öyle yap.
Kömür var evde.
İsyancı kaskı. Kumaşa gerek yok. İsyancı kaskını alırım.
Şu var, şu var. Başka.
Çünkü eve biraz uzak. Görkem'in dediği kadarıyla.
Ben şunu niye almışım ya? Kafamda mum şeyi var. Niye attı ya? Bunları sen mi attın lan?
Neler abi?
Benden mi düştü yoksa?
Bundan düşmüştü abi, ben atmadım.
Ha, <laughs> birini giyebiliyormuş. Oğlum bende fazladan varmış. <laughs> Şu yerdekini al istiyorsun. Bak yol işareti İskoç eteği.
Aldım ben onları da, onları da alayım lazım.
Şunu at. Kazmayı alalım. Kazma yapacaktık bak. Biraz daha taş toplamayı düşünüyorduk çünkü. Şurada ne basit şeyler var.
Fırının içinde, abi fırının içini niye toplamadım?
Fırının içine ha, onu sana diyecektim ya. Bende erimiş var genelde de. Al al o videodayken ben göstermiştim zaten. Hani eritilmemiş değil mi?
Ha.
Eritilmiş metalleri diyorsun.
Yok yok, eritilmemiş aynen.
Aynen. Burada işi
Tamam, bunlar kimi öldürüyor?
biri senin biri benim.
Tamam, Dead Knife benim o zaman.
Neyle vurayım? Kazmayla. Kendi kazmasıyla vuracağım. Yapacak bir şey yok.
Öldü. Öldü.
Videodayken, daha doğrusu videodayken değil. Gelmeden önce yani adamlar çıktıktan sonra girdik mecbur. Çünkü o zaman ben yoktum. Görkem tek başına takılıyordu. Daha öncesinde chatten sürekli yazıyorlar. Herkesi öldüreceğiz. Evinizi, adresinizi söyleyin falan filan. Görkem'i de galiba bir kere vurmuşlar. Kurşun yemiş sol yanından.
Yok, kurşun yedim de ölmedim ya.
Yani
Silah yoktu ki bizde öyle çok. Yani bir tek şey vardı işte, SMG vardı, mermimiz yoktu.
aynen. Benim de pistolüm vardı biliyorsun.
Ben okla birkaç kere vurdum adamlara da yani ölmediler yani.
İyi adamları yağmalamış yani ama adamlar bir garip yapmışlardı ya. Böyle bir ev görmedim ben.
Aynen, ben kendi cesetimi bulamıyorum <laughs> hala.
Su matarası yaparız sonra da.
Neyse, içinde hiçbir şey yoktu zaten de. Hani boş benim şeye geliyoruz zaten.
İnşaat dolabı buradaymış ya la. Biz buraya kapı koyalım mı?
Tamam, nasıl gelmiyor?
<laughs> Kapatalım mı orayı?
Yukarının kapısını alıp buraya koyalım abi.
Aynen. Aldım ben yetki şu an. Temizledim. Sen aldın mı yetki? Ben sıfırladım yetkiyi tekrardan ama. Aldıysan gel abi aşağıya koy. Adamlar girmesin içeriye.
Geliyorum abi. Şimdi.
Kilit var zaten sende değil mi?
Aynen. Kapı da var yani.
Tamam. Bak burada kask varmış adam üstünde abi. Metal. İsyancı kaskı basit mi yapılıyordu?
Şey temizledin mi sen listeyi?
Direği.
Şey listesini temizledin mi abi?
Yani şey temizledim inşaat.
Onu diyorum işte. Çöpleri de koydum.
Şurada yerin kaldıysa mermi var ya yine. Ama pompalı mermisiymiş o ya.
Nerede abi? Alalım abi. Bende var.
Dur dur dur, ben direkt pompalının içine atayım onu. Nasıl yapacağım? Bir saniye. Şöyle chest'e atayım.
Tam aldım ben abi.
Aldın mı? Tamam o zaman.
Bende iki tane pompalı var abi üstünde.
Öyle mi? Tamam o zaman abi. Sen şey yap. Şifreli kilidi koy abi buraya. Bizim her zamanki şifremizi gir veya direkt biz çıkalım.
Koydum da. Girdim girdim ben şifreyi. Tamam çıkalım.
Tamam abi, hadi çıkalım.
Bir şey kalmadı zaten.
Hani o ufak tefek basit şeyler var yerde. Basit şeyler dediğim mesela, gerçi bal kabağı tohumu hiç yer kaldı mı ya? Şu tohumu ekeriz bizim oraya.
Yok abi ya, yok kalmadı vallahi.
Hiç yer yok mu?
Atıyorum yere.
At at.
Bence değil, bayağı bir değdi ya. AK MK çıktı.
Senin üstünde şimdi buranın haricine var. Bir sayar mısın videodayken? Yani buradan çıkanlar diyeyim.
İskoç eteği, 2K eritilmemiş metal, 600 kumaş, 800 eritilmiş metal, bir tane SMG, iki tane pompalı tüfek, pardon yarı otomatik gövdesi, 2K daha eritilmemiş metal, 20 tane şey, 20-26 tane pompalı mermisi, 2 tane yüksek hızlı mermi, 2 tane metal levha, 8 tane metal bıçak ağzı, 90 barut. Sonra kömüre ihtiyacımız yok, şunu atabilirmişim. 700 tane de deri.
Güzel. Güzel güzel.
Bir de şey üstündeki set.
Aynen bende de set. Yani şimdi bende vardı ya. Ama benim üstümde varmış ya. Laptopta varmış bak ha. Laptopta aldım. Google elemanın üstündeydi galiba ya da chest'teydi.
Neredeymiş ya laptop?
Adamın ismi de Google dayıymış. Google dayı nedir ya?
Aynen.
Dört tane seçile girdik abi, temiz.
Lan harbiden yatağı yok ya.
Ben de anlamadım. İkinci evleri falan mı?
Bunların galiba bir tane daha evi var abi.
Ama sen buradalar dedin.
Abi tam cesetimi gördüm. Galiba yere girdi. Kayboldu böyle.
Heh, tamam, doğru yazdık şifreyi. <laughs> Dedim elektrik çarpacak videodayken. Görkem buradan söylemek istediğin bir şey var mı? Sürekli sana bulaşıyorlar. Bulaşmayın artık Görkem'e.
Yani aynen bulaşmayın bana. Öcümü alırım. <laughs>
Adam bir de Seçil'e öldü yine zaten. Yakında komik anlar serisini <laughs> sırf Görkem'e ekleyeceğim. Hani var senin bir 4-5 tane Seçil'e öldüğün anlar var. Onlara ekleyeceğim.
Evet. Nice.
Nereye gittin?
Abi cesedimi arıyorum da galiba az önce yok oldu ya.
Oğlum kaybolmuştur o ya. Zaten gece oldu, sabah oldu. Sen uyanana kadar, sen burayı bulana kadar.
Ya içinde sadece 2K taşla bir tane tişört vardı yani.
Oğlum bunlar galiba Trabzonlu ya. Baksana kırmızı,
Ben de altı patlar var.
<laughs> kırmızı mavi tabela yapmışlar. Trabzonlu kesin bunlar.
<laughs>
O şöyle olacak abi, bir saniye hemen düzeltiyorum.
Ha, düzenleyebiliyor musun? Onu da mı kapatmayı unutmuşlar?
Bir saniye.
Neyse Görkem, videonun sonuna gelelim.
Şöyle yapıyoruz.
Fazla uzun olmasın. Çünkü internetim bu aralar bayağı bir kötü olmaya başladı. Buradan söylemek istediğim bir son söz var mı?
Var abi, hemen bir saniye hallediyorum.
O zaman ben bir şey söyleyeyim. Yeni mikrofonlu kulaklık aldım arkadaşlar. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Logitech marka bir şey aldım. Hani fazla kaliteli bir şey değil ama USB ses kartlı. Yani USB girişli ses kartı olan bir kulaklık mikrofonlu. Şu an sesim çok iyi geliyor diye düşünüyorum. Görkem mükemmel diyor. Bir video daha çekmiştik. Ufak bir raid yapmıştık. Neydi ismi? Alev makinesi miydi? Alev silahı mıydı?
Evet, şimdi oldu abi.
Vay be. Şimdi yandık ama Trabzonlular uğraşacak bizi şeyden. Neydi ismi? Kanaldan.
Olabilir ama bir şey sıkıntı olmaz yani bence.
Tamam. Son sözünü alalım Görkem.
Benim şöyle bir saniye abi. Benim şöyle bir resmimi çekip kapak yapabilir misin? Bir saniye.
Kapak mı?
Hani kapak fotoğraf koyuyorsun ya videoya.
F12'ydi herhalde ya. Bir saniye.
Benim şöyle bir resmimi alıp hani YouTube'da kapak fotoğrafı koyuyorsun ya.
Çektim. <laughs> Rust görüntü kaydedildi. Sakın ateş etme bak. Söylemek istediğim bir şey varsa söyle, kapatalım bak.
<laughs> Yok abi.
Video başlangıçta kafama ok attın.
At geliyor.
Ne diyorsun?
Evet. Bir şey yok abi, bir şey demiyorum.
Bir şey demiyor musun?
İyi seyirler dilerim. Parmak atmayı unutmayın bize.
Aynen, parmak atmak önemli. Değerli görüşlerinizi de belirtmenizi rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.